Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir soru e, de geldi. E, istihare ile ilgili, istihare namazı ile ilgili. E, maalesef bu soru bugün de bazı gruplarda, bazı cemaatlerde yayılmıştır. O da nedir? Diyor ki hocam sen dediğin gibi istihare yoktur. Ama bize böyle öğrenilmedi. Bize öğrenilen istihare namazında özel sureler var okursuz. Mesela Leyl surasını yedi sefer, Şems surasını yedi sefer, Tin surasını yedi sefer, ondan sonra uyuruz, ondan sonra gece özel bir rüya göreriz, özel saatte e, e, yende işte bir e, e, bir yende bir şahıs bizim için istihare yapar. Salih bir insan bizim için istihare yapar. Bizim istiharemiz çünkü biz salih olmadığımız için Allah Teala bize görünmez, hüküm vermez vesaire. Bu türlü istiharelerde nedir, nasıldır soruyor arkadaş. Evet, şimdi bu türlü istihareler hakikaten e, dönüyoruz, bakıyoruz fıkıh kitaplarına, hadis kitaplarına, hadisin şerhi kitaplarına hiç öyle bir ibadet görmüyoruz. Demek ki bu ibadetler nedir? Uyduruktur. Bu kadar sure okursun biz derste anlattık. Dedik ki sure ile ilgili hiçbir delil yoktur. Resulullah'tan gelmemiş. Ama bazı mezhep imamları Kafirun'la İhlas surasını demiş okuyun. Çünkü bunda ubudiyet var. İhlas da Allah Teala'nı ne yapıyorsun? Tekliyorsun. Bir kısımlarda iki tane ayet vermiş İsra surasından. O da neyle ilgilidir? Allah'a teslimiyetle ilgilidir. Onun haricinde Leyl surasını, Şems surasını, Tin surasını yedi sefer oku öyle bir şey yoktur. Ondan dolayı bu türlü istihareler nedir? Bid'attir alimler diyorlar. La yecuzu mutlakan, itlak mutlak caiz değil. Çünkü bu şeriate alimler diyorlar istidraktır. İstidrak nedir? Yani eklemedir. Neye ekliyorsun şeriate? Yani sen Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin efendisi la yantuku anul hava ha, havasından bir, bir, bir şey söylemezdir. İn huve illa vahyun yuha, vahiyle söylerdir. Sen ona diyorsun Muhammed eksik yapmış sallallahu aleyhi ve sellem, benimki daha doğrudur ekliyorsun. Daha mükemmelini buldum diyorsun. Haşa ve kefe. Bunu aklı selim insan hiçbir şey söylemez. Ondan dolayı bu türlü bu türlü e, şeyler nedir? Bid'attir. Bu suraları tekrar etmek yedi sefer, bir de yedi gün var. Yedi gün istihareye yatıyor. Hatta bir şey açılsın. Bunların hiçbir aslı yoktur. Biz derste dedik istihareye birinci vehleden, birinci hemen bir mesele geldi istihare yapacaksın. O daha bereketlidir sonradan yapmaktan.
Ondan dolayı istiharede yedi, yedi sefer tekrar yapmak Resulullah'ın sünnetinden değil. Hiç böyle bir şey sünnet yoktur. Bu Resulullah'a nedir? Sanki haşa ve kefe Resulullah'ın sözüne söz eklemektir. Fiiline fiil eklemektir. Bir de nedir? İstiharede rüya görmek şart değil. Bak biz derse rüyayı hiç bahsetmedik. Neden? Çünkü şart değil. Asıl olan kalbin inşirahıdır. Kalbin açılmasıdır bir tarafa. Bir kalbin ben buna farah oldu bu, bu meseleye taraf. Demek ki Allah izin verdi ona. Rüya istisnadır. Rüya her zaman olmaz. İstisnadır. Ama asıl olan kalbin neydir? Ha? Kalbin inşirahıdır, açılmasıdır, kalbin hoşnut olmasıdır bir taraftan. Rüya istisnadır. Asıl olan rüya değil. Onun için rüya görmek bazı avam zannediyor ki illa rüya olsun, öyle bir şey yoktur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki duasında, istihare duasında diyor ki dersin eğer bu benim hayrime ise dünyada ve ahirette ve dinimde benim için bunu kolaylaştır. Demiyor rüyadan görüş göstermene. Kolaylaştır. İşte kolaylaştırmak alimler diyorlar nedir? Bunu neyle bilirsin? Bunu kalbinle önce bilirsin. Sonra bakarsın evet her şey rahat kolaylaşıyor. Dümdü, sanki elinle düzmek gibi sen ona doğru gidiyorsun. Yani insanlar sebep oluyorlar yan filan. Onun için bu konu önemli meseledir. Rüya, rüya görmek istiharede şart değil, asıl değil. İstisnadır. Olabilse büyük bir nimettir. Ama asıl olan nedir? Allah subhanehu ve teala bize kalbimizin ferahlığını verir. O iş düz gelir bizim için. Den gelir. Çünkü şeytan iş, işi den getiremez. Ama rüyaya, rüya şeytan sana rüyayı gösterebilir. Ama Allah'ın kaderini, işinin düz gelmesini bu Allah'ın elinde olduğu için işinin düz gelmesi Allah'tandır. Rüya şeytan da girebilir içine. Bir de diyor ki salih insanlar uyusun benim için. Öyle bir şey itlakan yoktur. Dört mezhep kitabına da bak. Bütün hadis şerhlerine de bak. Hiç kimse bunu aklı selim bir alim zikretmemiş. Bir tane bir tane için istihareye yatar. Öyle bir şey kesinlikle yoktur. Her çeşit kendi nefsi için istihare eder. Başkası için istihare etmek bu Resulullah'ın sünnetinde yoktur. Öyle hadiste de öyle gelmiyor. Diyor ki اِذَا hemme bi ahadekum. Diyor eğer bir tane siz, bir, bir müşküleniz oldu, bir işiniz oldu, istiyorsunuz Allah'a danışmaya. Demiyor bir tane bir tane için uyusun. Bir de fiilinle Resulullah ne bunu yapmış, kimse hiç istihare yatmış, ne ashab yapmış, ne dört imam yapmış, ne büyük alimler. Ondan dolayı Bu türlü meseleler nedir? Olmaz, imkanı yoktur. Bu bizim dinimizden değil. Kimse kimse için istihare yapmaz. Bir de bunu şeytan ne yapar? Kullanır. Şeytan nasıl kullanır? Bazı insanlar ne diyer? Bunlar salih için niye, niye istihareye yatılıyorlar? Diyorlar o salih insandır. Bu sefer o adam fitneye kapılır. Ben salihim diye her çeşit niyetine yapılır. Bu olur bu olmaz. O zaman şeytanın ta ta adamı olur o istihare yatan. Bugün de biliyoruz bazı cemaatlerin e, istihareci hocaları var. Bu, bu, iş, bu hocanın işi ne iş çalışır ne malışır, maaşı gelir, o bu sadaka toplar onun için ne yapar? Bu sadece insanlar geliyor. Ben evleniyorum, ben iş kuruyorum hocam. Ne diyorsun bunu? O da dur senin niyetine yatayım. Anan adı, baban adı. Bu bir nevi aynen e, e, kahinlerin yaptığı gibi bir şeydir. Hiç farkı yoktur. İstihare nedir? İstihare seninle kuldan Allah'ın arasındadır. İmkanı yoktur bunun arasına başkaları girsin. O senle biz dedik istiharetin bir ehemmiyeti nedir? Ubudiyeti ortaya çıkartmaktır. E sen ne yaptın burada ubudiyeti? Başkasına verdin. Sen Allah'tan ilişkin yoktur. Sen git benim yerime Allah'tan dua et benim için. Nasıl bir kulluktur bu? Bunu diyen ben zannetmiyorum bir tane akıl selim ise, ilmi var ise, ilmin kokusunu almışsa bir tane bir tane için istihare yatar. Bunu hiçbir alim tarih boyunca bulamazsınız. Ama bunu ne zamanlarda olur? Bu cehlin yayıldığı zamanlarda olur. Yen de o kadar saf insanlar var ki e, buna inanırlar. Yen de iyi niyetle de olsa adam uyduruk amellerden, uyduruk hadislerden, bilmem nelerden ortaya çıkar. Yoksa kimse kimse için istihare yatmaz. Yatsan ne olur? İşte aynen cinci hocalar gibi olurlar. Bu hocalar kimi için istihare yapsa ben buradan iddia ediyorum cinci hocalar gibi olurlar. Çünkü cinci hocaların kim yardımcılar olur? Şeytan. Gelir ona gösterir yol. Bu istihareye de yapanlar ister olabilir adam salihtir ama onu şeytan ele geçirir. Detaylı yollardan haber olmaz. Şeytanın bir vesilesi olur ama kendinden haberi olmamak, olmadan olmamak şartıyla. Çünkü dese sen şeytanın vesilesi ol, o olmaz. Salih insandır ama detaylı yollardan olmuştur. Ondan dolayı kimse kimse için istihareye yatmak caiz değil. Rüya görmek şart değil arkadaşlar. Rüya görmek şart değil. İstihare kuldan Allah'ın arasındadır. Allah'a hakkıyla tevekküldür. Kulluğu ön plana çıkartmaktır. Ondan dolayı bu türlü meselelerde insan sadece Allahu Teala'ya döner. Hiç kimse kimse için istihare yapmaz. Çünkü bu istihare başkası için yapmak aynen ne gibidir? Dedik ki kahinler gibidir. Kahine gitmek nasıl haramdır? Kahine gitmek haramdır. Kahine inansan kırk sene e, nedir? E, e, Muhammed'in indiği üzerine nedir? Diyor ki sen ona çifretmişsin. Yani İslam dinini, Muhammed'in risalesini inkar etmiş gibi olursun. Kahine gitsen. Allah korusun kahine gitsen, inansan çifre düşersin. Ama inanmadın, yani belki bu diğer bu da bana bir vesile olur Allah'tan desen büyük günah işlemiş olursun. Allah korusun sen tam ne desin? Kıyıdasın. Her an çifre, her an şirke düşebilirsin. Onun için bu yollar şeytanın yoludur. İnsan bu yollardan uzak durması lazım. Asıl istihare büyük bir ibadettir. Asıl istihare tevhid ibadeti gibi bir ibadettir. Bunu ortaya çıkartmak için kul kendisiyle Allah arasında olur bu. Riyadan, süm'atten, her şeyden uzak olur. Bir de bir ameli Resulullah yapmamışsa o amel nedir? Merdüttür, terk olunur. Resulullah diyor, biz benim emrim bir amelde olmasa fehuve raddun. Resulullah yapmamış, kimse için yatmamış, ashab yapmamış, tabi'in yapmamış, dört imam yapmamış, dört imamın kitaplarında yoktur bu. Nereden getirdiniz bunu? Şeytan vasıtasıyla. Onun için şeytan bizi bütün yollarla ne yapacaktır? Cehenneme götürme e, istiyor. Ama Allahu Teala bize doğru yolu gösteriyor, elçi gösteriyor, rahmet yolunu gösteriyor, cennete cennetin yolunu gösteriyor, bizi cennette istiyor Rabbil Alemin. Onun için aldanmayalım sakın, bu türlü meselelerden Allah korusun şirke düşebiliriz. Allah daha iyisini bilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.